Hepinize merhaba, bize bitti. Homunculus'u yakalayacağız. Kavanoz yanında. Homunculus Batman'i yakalayacağız. Şimdi birazcık salona bakalım. Salonumuz burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Hiçbir yerde yok. Acı. Bence koridordadır. Şöyle arkadaşlar. Şöyle önümü göstereyim. Bir şey olursa. Aa, aa, Allah arkadaşlar, Batman geldi. Onu yakalayacağım. Bakın şimdi. Göstereceğim size. Lan girmiyor. Yakaladım. Yakaladım. Bakın. Şöyle göstereyim. Çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor bakın. Sallıyor. Arkadaşlar çıkmaya çalışıyor bakın. Çıkmaya çalışıyor. Bak. <laughs> Ya. Hadi çık bakalım. Şimdi bunu hoppa. Evet arkadaşlar. Tuttum. Bunu odamda yapacağım.